Dediğimiz gibi yeni kısıtlamalar Cuma akşamı saat 20'de başlıyor. Peki soralım, bu durum seyahatleri nasıl etkileyecek? Eminim sizler de soruyorsunuz. O saatten otobüs, uçak ve özel araçla seyahatler mümkün olacak mı? O saatten sonra, 20'den sonra. Ve tabii bileti olanlar ne yapacak? İşte cevaplar.
Sokağa çıkma yasağı olduğu süre içerisinde biz nasıl gelecektik diye soru işaretleri vardı.
Yolcuları nasıl bir sorun bekliyor? Seyahat edebileceğiz mi?
Sokak kısıtlaması Cuma akşam saat 8'de başlıyor ama kafalar karışık. Çünkü o saatlerde şehirler arası seyahat için yola çıkacaklar var. Peki ne olacak? Herkes bu sorunun cevabını arıyor.
Soru işaretleri vardı kafamda.
Nereye gidecektiniz?
Yolculuk Van'a.
Bizi arıyorlar, seyahat var mı? Var.
Bugün otogara bilet almaya gelenlerin cevabını aradığı soru sokağa çıkma kısıtlamasında seyahat edip etmeyecekleri.
Vatandaş zaten <laughs> şu anda aklı karışık desek yeri var.
Otobüs firmaları bilet satışlarına devam ediyor. Öyle ki biletini alan rahat bir şekilde seyahatini gerçekleştirebilecek.
Zaten seferlerimiz de açık şu anda. Yani kısıtlama yok. Yani bekliyoruz. Biz hazırız. Yollardayız.
Biletinizin veya rezervasyonunuzun mesajını göstererek veya biletinizi göstererek herhangi bir çevirmeye maruz kalmadan seyahat edebiliyorsunuz.
Salgın başındaki kısıtlamada özel araçlarıyla seyahat edenler cezadan kurtulamamış, binlerce sürücüye ceza kesilmişti. Peki bu kısıtlamada özel araçla seyahat mümkün mü? Sokağa çıkma kısıtlamasının başladığı saatlerde yine yollarda sıkı denetimler olacak.
İyi günler beyefendi. Ne işle meşgulsünüz?
Eğer cenaze gibi özel bir durum yoksa araçlarla dışarıya çıkmak yasak ve yine para cezası var.
Acil bir durumumuz olmadığı sürece bir süre etmeyelim yani.
Ne kadar sıkı tedbir o kadar bitmesi için önlem.
Cenazesi olanlar da en fazla 4 kişiyi geçmemek kaydıyla şehirler arası seyahat edebilecek. Yine hastaneden taburcu olup evine giden, doktor kontrolü olanlar da kısıtlamanın dışında.
Biraz zor olacak ama buna alışmak zorundayız. İşi olmayan insanları sokaktan çekmemiz lazım.
Koronavirüsle mücadelede alınan yeni tedbirlerin ardından havayolu şirketleri de ardı ardına açıklama yapıyor. Uçak biletini alıp seyahat edecekler var. İşte bu kısıtlama onları kapsamıyor. Havalimanlarına gitmek isteyenler yine bilet bilgisini gösterip havalimanına ulaşıp ardından seyahatlerini gerçekleştirebilecekler.